Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Çocuklar için İslam Tarihi 2. seri Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı 18. kitap İslam'a Davet. İnsanlar Hudeybiye Antlaşması'ndan sonra İslam'a hızla girmeye başlamışlardı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın insanların tamamına peygamber olarak gönderilmişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu nedenle komşu ülkelerin krallarına elçiler göndererek onları İslam'a davet etmeye karar verdi. Bir gün onlara birer mektup yazdı. Arkadaşları ona, ey Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, onlar kendilerine açıp mektup gelirlerse okumazlar dediler. Açık mektup gelirlerse okumazlar dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerinde Muhammed Resulullah yazılı bir yüzük yaptırdı. Mektupları kapatarak bu yüzükle mühürledi. O zamanki bütün krallara mektup yazmıştı. Resulullah aleyhissalatü vesselam insanların tabiatını biliyordu. O biliyordu ki insanları yakın bir yere gönderirse razı olup giderler. Uzak bir yere gönderirse bundan hoşlanmazlar ve oraya gitmek istemezlerdi. Arkadaşlarını toplayarak onlara şöyle dedi. Ey insanlar! Allah beni bütün insanlığa bir rahmet olarak gönderdi. Emirlerimi yerine getirin ki Allah size rahmet etsin. İsa Aleyhisselam'ın havarileri gibi bana isyan etmeyiniz. Arkadaşları İsa Aleyhisselam havarileri nasıl ona isyan ettiler diye sordular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. O aynı benim sizi topladığım gibi havarilerini topladı. Onları yakın yerlere gönderince kabul ettiler. Fakat uzak yerlere göndermek isteyince kabul etmeyip ayak direttiler. Bunun üzerine İsa Aleyhisselam onları Rabbine şikayet etti. Ertesi sabah uyandıklarında hepsi gönderilmek istendikleri memleketin dilini konuşuyorlardı. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem arkadaşları ona hiçbir şekilde ihtilaf etmediler. Havarilerin yaptığını yapmadıkları gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nereye gönderirse göndersin gidebileceklerini açıkladılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Dıhyetül Kelbi'yi elinde onu İslam'a davet eden bir mektupla Rum Kayserine gönderdi.
Hazreti Dıhye Şam'a varınca doğruca kralın sarayına gitti, onunla görüşmek istedi. Huzuruna girmesine izin verilince saraydakiler ona sıkı sıkıya tembih ettiler. Kralı gördüğünde onun huzurunda yere kapan, o sana izin vermedikçe kafanı kaldırma. Hazreti Dıhye, ben kesinlikle böyle bir şey yapmam, Allah'tan başkasına da secde etmem dedi. Şöyle dediler, o zaman senin mektubunu almaz. Dıhye kafası dik kralın huzuruna girdi, ona secde etmemişti. Resulullah'ın mektubunu verdi. Kral kendisine secde etmeyen bu adama hayretle baktı. Verdiği mektubu aldı, tercümanını çağırarak okuttu. Onu İslam'a davet ediyordu. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kim ve nasıl bir insan olduğunu öğrenmek isteyerek adamlarına emretti. Onun kavminden bir adam bulabilirseniz getirin, bu adamı savalım dedi. Adamları Şam çarşılarında aranmaya başladılar. Gazze çarşısında alışveriş için gelen Ebu Sufyan'ı buldular. Ebu Sufyan ve arkadaşlarını alarak kralın sarayına getirdiler. Ebu Sufyan kralın huzuruna girdi. Kral tacını giyerek oturmuş, çevresinde ise ülkenin ileri gelen adamları vardı. Tercümanları vasıtasıyla sordu. Kim soy bakımından peygamber olduğunu iddia eden adama daha yakındır? Ebu Sufyan öne çıkarak ben daha yakınım dedi. Kayser sordu. Bu adamın soyu sizce nasıldır? O iyi bir soydan gelmektedir. Ondan önce sizden herhangi bir kişi böyle bir iddiada bulundu mu? Hayır. Bu sözü söylemeden önce hiç onun yalan söylediğine rastladınız mı? Hayır. Akıl ve görüş olarak hiçbir kimse onu ayıplayamaz. Ona halkın ileri gelenleri mi uyuyor yoksa zayıfları mı? Zayıfları. Taraftarları çoğalıyor mu, azalıyor mu? Çoğalıyor. Verdiği sözden caydığı hiç oldu mu? Hayır. Onunla savaştınız mı? Evet. Savaşlarınız nasıl oldu? Bazen biz onu yendik, bazen o bizi yendi. Size neyi emrediyor? Tek olan Allah'a ibadet etmemizi, ona hiçbir şey ortak koşmamamızı, babalarımızın ibadet ettiği ilahlardan uzaklaşmamızı, namaz kılmamızı, sadaka vermemizi, verdiğimiz sözde durmamızı, emanetlere ihanet etmememizi emrediyor.
Ebu Sufyan Muhammed'i sevmemesine rağmen yalan söylememişti. Çünkü yanındaki arkadaşları Muhammed'i tanıyordu. Onun yalan söylediğini anlamalarında korkmuştu. Kayser ona şöyle dedi. O gerçek peygamberdir. Ben onun ortaya çıkacağını biliyordum. Fakat sizin aranızda çıkacağını tahmin etmiyordum. Eğer onun yanında olsaydım ayaklarını yıkardım. Ebu Sufyan ve arkadaşları oradan ayrıldılar. Ebu Sufyan Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin şerefinin bu derece yüce olduğuna şaşırmıştı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İran Kayserine bir mektup yazmıştı. Rahman ve Rahim olan Allah'ın Resulü Muhammed'den İran büyüğü Kisra'ya. Rahman ve Rahim olan Allah'ın Resulü Muhammed'den İran'ın büyüğü Kisra'ya. Selam Allah'ın hidayetine erenlerin, ona ve Resulüne inananların, Allah'tan başka ilah olmadığına, Muhammed'in onun kulu ve Resulü olduğuna şehadet edenlerin üzerine olsun. Seni Allah'a davet ediyorum. Ben bütün insanlara gönderilmiş bir peygamberim. Diri olanları uyandırır, kafirlere gerekli olan sözü söylerim. Müslüman ol ve kurtul. Eğer bana itaat etmezsen milletinin günahı da senin üzerine olur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mektubu Abdullah bin Huzafe'ye verdi. Onu Kisra'ya götürmesini emretti. Hazreti Abdullah yola çıkarak İran'a, Kisra'nın sarayına gitti. Kisra'nın sarayına gitti. Görüşmek istediğini bildirdi. Kisra'nın huzuruna girince Resulullah'ın mektubu Kisra'ya verdi. Resulullah'ın mektubu krala verdi. Kisra mektubu okumaya başladı. Mektubu Allah Resulü Muhammed'den İran'ın büyüğü Kisra'ya diye başladığını görünce sinirlenerek ayağa kalktı. Çünkü Hazreti Muhammed mektuba önce kendi adını yazmıştı. Mektubu parçaladı. Abdullah bin Huzafe oradan ayrılarak geri döndü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelerek Kisra'nın mektubu parçaladığını haber verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah onun krallığını parçalasın diye dua etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem biraz sustu, sonra şöyle söyledi dedi. Müslümanlardan bir grubun onun Beyaz Sarayı'ndaki hazineleri aldığını görüyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem doğru söylemişti. Hazreti Ömer bin Hattab zamanında Müslümanlar İran'ı fethetmiştir. Sad bin Ebi Vakkas'ın İran şehirlerine girerek Kisra'nın Beyaz Sarayı'ndaki hazinelerine el koymuştu.
Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Necaşi'ye Amr bin Ummeyye ile bir mektup gönderdi. Amr daha önce Habeşistan'a hicret eden Necaşi'nin kendilerine ikram edip huzuruna aldığı Müslümanlardandı. Necaşi mektubu alarak öpüp başına koydu. Hürmet olsun diye tahtından aşağı indi. Müslüman olarak kelime-i şehadet getirdi. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bir mektup yazdı. Allah'ın Resulü Muhammed'e Necaşi'den Allah'ın selamı sizin üzerinize olsun ey Allah'ın Resulü. Ondan başka ilah yoktur. O İslam'a ulaştırdı. Mektubunuz bana geldi ey Allah'ın Resulü. Daha önce amcanın oğlu Cafer ve arkadaşları yanımızda kalmıştı. Ben şehadet ederim ki sen gerçekten Allah'ın peygamberisin. Sana inanıyor ve alemlerin Rabbi olan Allah'a iman ediyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mısır'a Kıptilerin kralı Mukavkıs'a Hatip bin Ebu Belta'yı gönderdi. Hatip mektubu alarak yola koyuldu. Hatip Mısır'a Mukavkıs'ı yanına gelince mektubu ona verdi. Mukavkıs mektubu okumaya başladı. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Muhammed bin Abdullah'tan Kıptilerin kralı Mukavkıs'a selam hidayete erenlerin üzerine olsun. Seni İslam'a davet ediyorum. Müslüman ol. Sana iki kez haber veren Allah'a teslim ol. Eğer inanmazsan Kıptilerin günahı da senin üzerine olur. Ey ehli kitap! Sizin ve bizim aramızda eşit olan kelimeye gelin. Allah'tan başkasına tapmayalım ve ona hiçbir şeyi ortak tutmayalım. Eğer yine yüz çevirirlerse şöyle deyin: şahit olun, biz muhakkak Müslümanlarız. Mukavkıs şöyle dedi: Eğer o bir peygamberse niçin kendisine inanmayanlara karşı çıkanlara beddua etmiyor? Hatip cevapladı: Sen İsa bin Meryem'in Allah'ın Resulü olduğuna inanıyor musun? Kavmi onu öldürmek istediğinde o Rabbinin katına çıkana kadar onları helak etmesi için dua etmedi. Doğru söyledin. Sen hikmetli sözler konuşan bir kişisin. Hikmetli söz konuşan elçisin dedi. Hatip şöyle dedi: Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem insanları İslam'a çağırdı. Kureyş ise ona işkence etti. Yahudiler ona düşman oldu. Musa'nın İsa'ya haber verdiği gibi İsa da Muhammed'i haber vermiştir.
Tevrat ehlinin İncil'e inanmaya davet edildiği gibi o da bizi Kur'an'dan başka bir şeye davet etmiyor. Mukavkıs'a Hazreti Hatibe ikramda bulundu. Mukavkıs Hazreti Hatibe ikramda bulundu. Dönerken Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a hediye olarak Mariye ve Şirin adında iki cariyeye ve birçok elbiseler ve büyük hediyeler gönderdi. Elçiler Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yanında döndüler. Aradan çok geçmeden İran, Şam ve Mısır halkı İslam'a girdi. Bu ülkelerin krallarına elçiler gönderilerek İslam'a davet edilmişlerdi. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.